Kupası çeyrek final ilk mücadelesi Ankara'da oynanacak rövanş için avantaj sağlamaya çalışıyor. İki takım da bu ilk randevuda. Gençler bile oyuna başladı. Ceza sahasına orta, Can karşılıyor. Aurelio, Mehmet Nas kaptı. Tekrar ortaya döndü. Atak tehlikeli. Ümit Özat bir gole dışarı Mehmet Çakır'dan. Okan elini kaldırdı, top istiyor ortaya. Mehmet Çakır sektirdi. Önünde kaldı top ve dışarı gidiyor. Aurelio, Mehmet Yozgatlı, önü boş. Mehmet Yozgatlı, Semih ortada dışarıya, Tümer'e gelmiyor. Semih dönerek vurdu. Kaleci Gökhan. Tümer, tekrar Mehmet Yozgatlı. Kalabalık arasına girdi, vuruyor. Kaleci son anda çeldi. Gol pozisyonu, offside bayrağı havada. Offside bayrağı havada. Alparslan Dedeş, Olcan için offside bayrağını kaldırıyor. Tekrar izliyoruz. Mehmet Yozgatlı vurdu. Olcan ve Semih defansın arkasında. Mehmet Nas kaleye vuruyor. Dışarı gitti. Ümit Semih'e doğru bir uzun top. Semih iki kişi arasında çıkardı. Tümer birden döndü sol ayağında vuruyor. Kaleci Gökhan. Edu, Mehmet Nas kaptı. Çabuk oynadı. Mehmet Çakır atak yaptı Can karşısında. Orta, arka direğe, kafa, kaleci Serdar mükemmel kurtarıyor. Fenerbahçe serbest vuruş kullanıyor. Penaltıya doğru kafa vuruşu ağlara gidiyor ama hayır. Fırat Aydınus penaltı kararı ve top filelere gitti ama sarı kart Traore'ye, penaltı kararı verdi. Top ağlara gitmişti. Bu çekişme, bu boğuşma diyelim artık. İşaret verildi. Geliyor. Çok yavaş, çok soğukkanlı ve ters köşe. Fenerbahçe bir sıfır önde. Mehmet Yozgatlı'nın penaltı golü var. Dakika kırk beş. Zico alkışlıyor. Traore sekti. Semih gol pozisyonunda. Semih vuruyor. Gökhan mutlak bir golü önledi Gökhan. Semih çok iyi sızdı defansın arkasına. Traore'den geçti. Baskı devam ediyor. Bir ortada yine Semih atak yaptı. Semih soldan vuruyor. Yine Gökhan.
Okan. Edu karşıladı. Engin. Sekiyor top. Gol pozisyonu. Ağlara gitti. bir bir oldu. Mehmet Çakır'ın golü. Bir birlik beraberlik karşılaşmada elli yedinci dakika. Mehmet Naz. Mehmet Naz. Orta ve kaleci Serdar. Tümer. Semih. Sekti top. Semih kaleciyle karşı karşıya bir kez daha vuruyor dışarı. Tuncay. Aurelio. Erhan karşısında Aurelio içeriye oynadı. Semih kafa dışarı. Hayır, ağlara gitti. Gol oldu. Semih kovaladı kovaladı golü attı. Gökhan sadece seyretti. O seyredince ben dışarı gidiyor zannettim. Direğin dibinden ağlara gitti. seksen dokuzuncu dakika. Semih'in golü, Fenerbahçe iki bir öne geçiyor. Ve son düdük Fırat Aydınus'tan. Karşılaşma sona eriyor. Fenerbahçe iki bir kazanıyor.